Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisse analiz ediyoruz? VBTYZ yazılımı analiz ediyoruz dostum. Biz bu analizi neden yapıyoruz? Arkadaşlar yeni bir bilanço açıklanmış. Üzerine konuşalım, tartışalım diye düşündüm. Eğer ki analizden zevk alırsanız Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz dostum. Şirketimizin satışları %81. Fena değil ise dolar bazlı baktığımızda %26 fena olmayan bir artış. Onun dışında brüt kar %30 ortalama 6, esas faaliyet karı %67 ortalama birazcık güzel, fena değil. FAVÖK %17 kötü kalmış. Net dönem karı %844 artış göstermiş ki net dönem karı gerçekten mükemmel bir artış göstermiş. Tek çeyrekte dönem varlık %35 artmış, duran varlık %233 artmış. Normalde ne oluyor arkadaşlar? Dönen duran varlık artarken çoğu şirkette finansal borçlar, net borçlarda da artış oluyor. Yani negatif bir durum yaratılırken burada VBTYZ'de görüyoruz ki hem borçta bir azalma görüyoruz hem de dönen duran varlık artışlarını görüyoruz. Öz kaynak artışı da çok güzel. Hele bu bilançodaki aslında tek çeyrekte duran varlık artışı herhalde favorim oldu. En azından 2023 yılının 4. çeyreği için. Çeyreklik satışlara baktığımızda efsane güzel bir artış var önceki çeyreğe kıyasla. Çeyreklik FAVÖK de yine aynı şekilde ama çeyreklik net kâra etki etmemiş gibi gözüküyor. FK'mız 42.42, PD 8.50. Bunu yukarıda mı aşağıda mı olduğunu nerede göreceğiz arkadaşım? Rakip analizinde anlayacağız. Öz kaynaklar %66, kısa vadeli yükümlülükler %32. Öz kaynak dağılımı gerçekten gayet güzel. Fili dolaşım oranımız 44.13. Normal güzel bir seviye. Ödenmiş sermaye 117 milyon. Yani küçük sermaye girer mi? Bence girer küçük sermaye 117 milyon. Öyle çok da büyük bir sermaye değil. Brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı, öz kaynak karlılığında düşüşler görüyoruz. Cari oranda da bir düşüş var. Ama yine 1.5'un üstünde 2.24'e değerlenmiş. Bu gayet iyi bir durum. Zaten biliyorsunuz cari oran için 1.5'un üstünde olması pozitiftir. Karnemiz karlılık 6 üzerinden 1, büyüme 6 üzerinden 5, borçluk 6 üzerinden 6. Baktığımızda karne güzel. Ama karlılığın çok düşük olduğunu belirtmek lazım. Büyüme ve borçluluğun da çok güzel olduklarını belirtmek lazım. Borçluk zaten mükemmel. Büyümede borçluluğun bir tık altı, yani büyümede mükemmelin bir tık altı diyebiliriz olsun. Karlılık yani düzeltilmesi lazım. Şu anda negatif bir durumda olduğu karnede belirtebilirim. Sermaye artımı, temettüler. Temettü dağıtımı fena değil aslında bir yazılım şirketine göre. %2 civar. Belki diyeceksin çok büyük değil ama bu tarz temettüyü kolay kolay kimse veremez. VBTS 2.18 vermiş yaklaşık senet başı. Fena değil. Bu yılda verir mi o kadar?
Tabii ki de bilmiyorum. Umarım verir. Yani normalde ben temettücü biri değilim. Temettü yerine şirketin o parayla yatırım yapmasını tercih ederim ama tabii şirkete kalmış bir durum. Takas analize baktığımızda emeklilik fonları 6 aylıkta toplamış. Yatırım fonları toplamış. Haftalıkta yatırım fonları çok güzel topladığı gözüküyor. Sonra emeklilik fonları da haftalıkta çok sağlam toplamışlar. Aylık yabancı takas değişimi yabancı Aralık'tan Mart'a kadar satıştaymış ve sattığı miktar da hafif bir miktar değil, çok da sağlam bir satış yapmışlar. Yani şaşırtıcı miktarda bir satış var arkadaşım. Burada fon pozisyonlarına baktığımızda fon pozisyonları yaklaşık 3, 6, 7 tane fonda var. Fonların büyüklüğü fena değil. 3 tane fon gayet, 4 tane fonun büyüklüğü gayet güzel büyüklükte. Ya bu fonların gerçekten bir etkisi oluyor dostum yani. Adam burada 1 milyar lira yönetse %1 ile bile VBTYZ alsa 10 milyon liralık alım yani. Küçümsenecek böyle çok büyük bir alım mı? Hayır. Ama küçümsenecek bir alım mı? Hayır arkadaşım. İlla ki güzel etkisi oluşuyor. Yeni iş ilişkileri, şirket sık sık iş anlaşması imzalıyor. İş anlaşmalarının boyutları öyle büyük boyutlarda olmadığını görüyoruz. Daha küçük iş anlaşmaları var karşımızda. Öyle şey düşünmeyin mesela bir iş anlaşması imzalar %30, %40 artar gibi önceki yıla göre gözükmüyor öyle bir durum ama yine de sık sık ve fazla iş anlaşması imzalaması gayet olumlu bir durum. Gelir tablosuna baktığımızda satış gelirleri 1.1 milyardan 2.1 milyara, satış gelirleri gayet güzel artmış. Çoğunluğunu yurt içi satışlar sağlıyor arkadaşım. Yurt dışı satışlar var da hatırı sayılır bir miktar ama değil, çok küçük bir miktar. Bilançomuza baktığımızda dönem varlık artışı diye demeyelim, düşüşü 1.3 milyardan 546 milyona kadar düşüş yaşanmış. Bunda neymiş? Peşin ödenmiş giderler düşmüş. Onun dışında duran varlıklar 218 milyondan 216 milyona. Neden duran varlığın çok da iç açıcı olduğunu en azından bir yıllık bazda söyleyemem. Ama misal veriyorum, 2023'ün ilk çeyreğinden falan baktığımızda arkadaşım fena olmayan artış var. Ama yıllık bazda maalesef ki öyle efsane bir artış yok. Ama sonuçta yine burada neye bakabiliriz biz mesela? Maddi duran varlık artışı ne durumda olmuş? Bu bizim için önemlidir. Maddi duran varlık artışı olmuş mesela bir yıllıkta da olmuş. 2023'ün ilk çeyreğinden de olmuş. Ya dönen duran varlığı da fena değil diyelim, ortalama diyelim. Ama yıllık bazda baktığımızda tam tersi birazcık negatifleşiyor durum. Kısa vadeli yükümlülükler 1 milyardan 243 milyona efsane bir düşüş yaşanmış. Uzun vadeli yükümlülükler 69 milyondan 18 milyona çok güzel düşüşler var karşımızda. Öz kaynaklarımız 433 milyondan 500 milyona yeterli değil. Toplam kaynaklar 1,5 milyardan 763 milyona, bu da kötü bir durum arkadaşım. Rasyonel tablosu bizim için gayet önemli. Neden? Bu birazcık borçlukla alakalı bir konu. Ve cari oran 1,5 üstü olması olumluydu. 1,224 gayet olumlu. Nakit oranı 1'in üzerinde olması lazım. Neredeyse 2 katı, 2,00 2 katı ise direkt mükemmel. Nakit oran 0,2'nin üzerinde olması lazım. 0,92 boşluk anlamında çok hoş gözüküyor aslında. Net kar marjının artışı ne durumdaymış? Net kar marjı düşüş var şu anda. Brüt kar marjı artışları neymiş bakalım. Brüt kar o da çok da şey değil yani. Seri olan bir durum. Burada neye bakıyoruz? Rakip analizi aslında en önemli durumlardan biri. Neden? Çok basit. Ortama FK 39.25, PD 8.65. VBTZ'nin FK'sı 42,42, PD'si 8.50. PD'si çok minimal bir aşağıda PD o ağırlıklı ortamın. Ama FK'sı birazcık yüksek rakiplerine kıyasla. FK tarafından birazcık negatif, PD tarafından da çok az bir pozitif bir durum olduğunu belirtebilirim dostum. Hisse grafiği bizim için önemli. Ne olmuş bu hisse? Bu hisse bir yılda %324 yapmış ki 374 gayet büyük bir artış. 5 yılda 2021 yılından beri var. Yine fena olmayan bir artış. Bakalım ne kadar düşmüş mesela bu hisse. Anlık %25, totalde maksimumda %36'ları görmüş. Bak şuradaki düşüş fena değil. Daha önce ne olmuş? Daha önce de çıkmış güzel fiyatları. Oradan da bir toparlama yapmış. Şirket yaklaşık %40 civarı toparlama dönem dönem yapabiliyor gibi gözüküyor. Ama tabii daha önceki vakitlerdeki toparlamalar öyle çok da devasa değil arkadaşım. Devasa toparlamayı seviyor musun derseniz evet seviyorum ben yüksek toparlamaları. Burada %52 toparlama yapmış zamanında 7.78'e kadar düşmüş misal. 5 Mayıs kaçmış bu? 2023 yılı, ha, çok yakın. Bir yıl önce çıktığı fiyatlara bak, bir yılda ne kadar artmış şurada dip seviyelerden %396, yani 5 katına yakın artış sağlamış ki mükemmel bir artış. Düzeltme yapıyor mu? Son zamanlarda şu iki düzeltme bence gayet güzel gidiyor. Tabii benim ideal düşündüğüm, en azından kendi görüşlerim arkadaşlar. Şunları belirteyim. Anlattıklarımın ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Benim ideal düşüşüm kaç lirada diye sorarsan benim ideal düşüşüm dostum %30-%50 arasıdır. Hoşuma giden bir miktar. Şirket zaten doların bayağı üstünde kazandırmış. Çünkü doların kazandırma oranına baktığımızda %65 kazandırmış bir yılda. Burada yüzde kaç kazandırılmış bir yılda? Yaklaşık %374, gayet iyi bir oran var. Hisse VBT'de kötü olan bir şirket değil. Ama düzeltilmesi gereken durumlar ne var diye bakarsak. Şurada bir tabloya bakın. Karının arttırılması lazım. Yoksa çeyreklik satış mı? Çeyreklik FAVÖK mü? Gayet güzel. Aslında şurada bak yıllık bazdaki net dönem kar artışı da güzel vesaire ama yine de şu son çeyrekteki kar mesela çok minimal. Dönen duran varlıkların daha da iyi artışı devam ettirilmesi lazım bence. Borçlanma baya baya azaltılmış. Bu baya olumlu bir durum bence. Rasyonel tablosu gayet güzel. Cari orandır.
Likit oranıdır, nakit oranıdır gayet iyi seviyelerde. Karnesi kötü mü? Karnesi çok güzel, büyümesi ve boşluk anlamında. Karnede bir tek karlılığı düzeltebilse gerçekten çok hoş durumuna düşecek. Şirketin negatif durumlarından biri FK oranının yüksek olması. FK oranı 30'larda olsaydı çok daha pozitif olurdu. Bunun sağlanması için ne yapması lazım? Güzel net dönem karları açıklanması lazım. O da zaten güzel bilançoyla olur. Arkadaşlar analizimiz bu kadardı. Eğer ki analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.